Arkadaşlar merhaba. Bu videoda bahçemizdeki hobi amaçlı baktığımız meyve fidanlarının, ağaçlarının ilaçlanmasının ne zaman yapılacağını paylaşacağız. Bilgi amaçlı olarak. Bu gördüğünüz şeftali ağacım arkadaşlar benim. Bakın yapraklarına, canlılığına. Bu gördüğünüz nar ağacım. Aynı şekilde bunu yerini değiştirecektim, değiştiremedim. Geç kaldım bunu. Sene artık. Hiçbir şekilde sineklenme, böceklenme ve benzeri şey yok arkadaşlar. Bakın bu da fındık ağacım. Bu da aynı şekilde bakın. Yapraklarının renginin güzelliğine bakın. Görüyorsunuz değil mi? Bunları arkadaşlar ben bakın şöyle daha yakından alayım. Yeşilliğin güzellik rengine bakın. Yeşilin yeşil rengine bakın. Yani canlı rengine bakın arkadaşlar. Şeftali ağacım bu. Bu da elma ağacım arkadaşlar benim. Bakın bu da yine ilaçlanmış, bakım yapılmış bir elma ağacın rengine bakın. Renginin güzelliğine bakın. Görüyorsunuz. Arkadaşlar Haziran 23'ündeyiz. 2023'teyiz arkadaşlar. Yağmurlarda Marmara bölgesinden bahsediyorum. Yağmurlarda bitti. Daha sık şekilde yağmayacak. Bundan dolayı ilk aşamada ihtiyacına göre, ağacın ihtiyacına göre belirleyin. Ona göre ilaçlamalarınızı yapın. Sinek ve benzer şeyler için ben 20 CP öneriyorum. Bakın elma, şeftali, narı gösterdim. 20 CP markası önemli değil arkadaşlar. Bu bir sinek ilacı türü. Bunu bakın fındığa uyguladım ben. Elmaya uyguladım, görüyorsunuz. Bakın fındık da burada. Renginin canlılığına, yeşilliğinin güzelliğine bakın. Hiçbir şekilde sinek ve benzeri şey yok. Bu da nar görüyorsunuz. 2023 23 Haziran'dayız. Lütfen sinek, kurt ve benzeri şeylerin büzüşme yapraklarında varsa şu an ağaçlarınıza 20 CP ilaç atabilirsiniz. Bunu gönül rahatlığıyla yapın. Çünkü yağmurlarda kısa bir ara verecek. Bu aradan dolayı ilaçlarınızın da akıp gitmesi engellenecek ve daha etkili olacaktır ilaçlarınızın ağaç üzerindeki süresi. Bunları paylaşıyorum ki bu süreyi takip edin. Bu süreyi bakın. Birinci attığınız ilaç attığınız zamandan 15 gün sonra eğer sinek, kıvrılma ve benzer şeyler kaybolmazsa tekrardan bir aynı şekilde 20 CP atsanız yıl içinde ikisi yeterlidir. Bağlar içinde arkadaşlar toz kükürt. Özellikle saçma büyüklüğüne gelen üzümlerinize toz kükürt şu an atın. Daha sonra küflendi ve başka bir şey oldu diye paylaşıyorsunuz. Bunu şiddetle tavsiye ediyorum.
Bu da benim narım. Aşılamıştım. Geçen sene bir tane meyvesini yemiştik. Çok güzeldi. Bu da benim şeftalim. Aynı şekilde bakın. Bakın meyvelerin güzelliğine bakın. Hiçbir kararma, morarma veya başka bir leke şeftalide yok. Ki öyle bir hasta bir ağaçtı ki bu. Bunu bu formata getirdik. Size de tavsiyem, Haziran'dayız. Haziran sonundayız artık. Sıcakların yüksek, gece gündüz sıcaklığın eşit olduğu bir dönemdeyiz. Bu da ne demektir? Her türlü su ve başka birikintilerde sinek üremesi ve bakteri üremesi olacaktır. Ağaç yapraklarında da dahi. Bunları engellemeniz için mutlaka ilaçlama yapmanız lazım. Bu da 20 cp ilaçlı olur arkadaşlar. Lütfen en yakın zamanda, zaman geçirmeden, ağacınızı bakteri ve böcekleri sarmadan bu işlemi yapın. Bakın şeftali ağacındaki formata bakın. Önceden karıncalardan geçilmez. Şimdi bir tane iki tane ya var ya da yok. Görüyorsunuz. Hiçbir şekilde ağaçlarda çıkmıyor. Kendinize iyi bakın. Bahçelerinizdeki ağaçları, meyveleri ilaçlamayı unutmayın. Umarım faydalı olmuşuzdur. Diğer videolarda görüşmek üzere.